Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Güzeller Güzeli Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni Instagram paylaşımları geldi. Güzeller Güzeli oyuncumuzdan muhteşem ardı ardına paylaşımlar geldi. İtalya'ya giden, İtalya'dan muhteşem ve muhteşem paylaşımlar yapan Afra Saraçoğlu'nun tatilden muhteşem görüntüleri geldi. İtalya tatilinden birbirinden güzel muhteşem tatil görüntüleri paylaşan Afra Saraçoğlu'nun birbirinden güzel muhteşem karelerini sizler için getirdim. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu'nun yepyeni Instagram paylaşımlarının devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.